Allahu Teala Zülcelal Hazretleri şöyle buyurdu. Ya Cibril, ey Cibril, idheb ila Muhammedin ve rabbuke a'lemu fes'elhu ma yubkike. Cebrail Aleyhisselam'a Allahu Teala buyurdu ki git ey Cibril, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir sor bakalım niçin ağlıyormuş. Allahu Teala her şeyi biliyor. Değil mi? Yani Allahu Teala niye ağladığını da biliyor. Olmuş olacak her şeyi de biliyor. Ancak bize bir şeyler öğretecek. Yani Rabbimizin ne kadar şefkatli, merhametli olduğunu bu hadisi de bize öğretecek ve Cebrail Aleyhisselam diyor ki bir sor bakalım niye ağlıyormuş. Ve Cebrail Aleyhisselam feetahu Cibrilu fe ahberahu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bima kal. Ve e, Allahu Teala'nın bu sorusunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail Aleyhisselam getirdi, söyledi, ona haber verdi. Niye ağladığını sordu. Tabi e, o da e, niye ağladığını, ümmeti için ağladığını, ümmeti yani ümmetini düşündüğünden dolayı ağladığını e, söyledi. Tabi her şeyi Allahu Teala biliyor. Ve sonra e, Cebrail Aleyhisselam bu cevabı da Rabbimize getirdiği zaman Rabbimiz Celle Celaluhu orada bütün ümmeti Muhammed'e muhteşem bir müjde veriyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o e, ağlamasından, hüzünlenmesinden dolayı meydana gelen o hüznünü sevince çeviriyor ve bununla birlikte bütün ümmeti Muhammed'e de muhteşem bir müjde veriyor. Elhamdülillah. Ne dedi? Ya Cibrilu, ey Cibril, idheb ila Muhammedin fakul. Muhammed'e git sallallahu aleyhi ve sellem, git ona ve şöyle söyle. İnna senurdike fi ümmetike. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz seni ümmetin konusunda razı edeceğiz. Yani ümmetin konusunda razı olacaksın. Ve la nesu'uke, ve biz seni asla üzmeyeceğiz. Yani asla üzülmeyeceksin. Ümmetin konusunda da biz seni razı edeceğiz. Elhamdülillah. Bunlar ne kadar güzel müjdeler.